Arkadaşlar, çap yayınları soru çözümüne devam ediyoruz. 4 kilogram kütleli X cismine kinetik sürtünme katsayısı 0.6 olan düşey duvarda 60 Newton'luk kuvvet şekildeki gibi etki etmektedir. Buna göre A, X cisminin serbest cisim diyagramını çiziniz. B, X cisminin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur diye sormuş. Hemen A şıkkından başlayalım. Serbest cisim diyagramı dediğimiz neydi? Cisim üzerine etki eden kuvvetlerin bir koordinat sisteminde gösterilmesiydi. Öyleyse diyoruz ki X cismine etki eden sağa doğru 60 Newton'luk bir kuvvet var. X cisminin aşağıya doğru mg kadarlık bir ağırlık etkisi var. Kütlesi 4. G yerçekimi ivmesi 10. Buradan 40 Newton yapar. Düşey düzlemin X cismine uyguladığı normal kuvveti var. Sola doğru. Çünkü düzlemin cisme uyguladığı normal kuvvet her zaman dikti. Bir de sistemin sürtünmeli olduğunu söylemiş. Normalde sürtünme olmasa bu cisim aşağıya doğru hareket edeceğinden dolayı sürtünme kuvveti burada harekete ters yönlü olduğundan yukarıya doğru olacaktır. Şimdi serbest cisim diyagramını da gösterelim. Sağa doğru F eşittir 60 Newton'luk kuvvet, sola doğru normal kuvvet, aşağıya doğru cismin ağırlık etkisi olan 40 Newton ve yukarıya doğru cisme etki eden sürtünme kuvveti. X cisminin ivmesini soruyor. X cisminin ivmesini net kuvvet eşittir kütle çarpı ivmeden buluruz. Net kuvvet cismin hareket yönündeki kuvvetlerin bileşkesidir. Cisim aşağıya doğru 40 Newton, yukarıya doğru sürtünme kuvvetinin etkisindedir. Öyleyse net kuvvetimizin adı 40 eksi F sürtünme eşittir kütle çarpı ivmedir. Buradan sürtünme kuvvetini bulmamız lazım. Hemen şurada bulalım. Sürtünme kuvvetinin formülü sürtünme katsayısı çarpı normal kuvvet demektir. Sürtünme katsayısı soruda 0.6 olarak verilmiş zaten. Normal kuvveti nereden buluyoruz? Hemen burada sağa çeken kuvvet 60, sola çeken kuvvet normal kuvvet. Zaten serbest cisim diyagramından da görünüyor. Dolayısıyla normal kuvvetin değeri 60 Newton'dur. Öyleyse sürtünme kuvveti 0.6 çarpı 60'tan 36 Newton yapar. Gelelim hemen soruya. 40 eksi 36, kütle değerimiz 4 çarpı sistemin ivmesi 4 eşittir 4 çarpı ivmeden ivme değerimiz 1 metre bölü saniye kare olarak karşımıza çıkar.